Çakır boş adam değil. <laughs> Ona gidip de öyle operasyon yapılmaz. Çakır'ın adam öldürdüğü üslupta gidip de Çakır'ı öldüremezsin.
Biz racon bilen adamız. Racona göre yaşarız. Karşımızda da racon görmek isteriz. Raconumuzu para gibi pis şeyler halel getiremez. Bu saatten sonra sana, senden kaç tane varsa sülalene İstanbul'da başı buyruk hareket etme kapısı kapanmıştır. Sen psikopatsın. Ben psikopatın Allah'ıyım lan. Ben yaşamak için bu işlerin içine girmedim. Ölmek için girdim. Lan lavuk. Şerefsiz. Seni adam yerine koyan da kabahat ulan zaten. Kanı bozuk tahta kurusu. Onunki bununki. Aciz duruma düşüp beraat edeceğime aslanlar gibi ipe giderim.